Biz şimdi nereye geldik? Alışveriş merkezine geldik. Ee, kız arkadaşımın kızının e, arkadaşının doğum günü varmış. Şimdi e, bir şeyler bakacakmış. Bakacağız. Nereye bakacaksınız?
Arkadaşına bir şey bakak da.
He.
Çok pahalı ya.
Ya burası gerçekten çok pahalı. Ama güzel şeyler de var yani. Aha şu küpe doksan dokuz euro. yüz euro şu küpe. Ee, ben sahtesini aldım. on euroya. Ne olmuş? Gidelim bakalım. Var ya ben bu ara kazaklara taktım arkadaşlar. Nereye gitsem kazak alıyorum, alıyorum kız. Hani nereye gidersem gideyim. Bakın mesela altmış euro şu. Yani şöyle bakalım. Ama pek de böyle beğendiğim bir şey yok galiba. Ay şu da güzelmiş. otuz euroya. İyi. Ama güzel kız böyle. Allah Allah, böyle giyip bakasım yok. Şurada da bakalım küpeler müpeler. Şu takıma bakın. Parlaklı marlaklı da altını çok kötü yapmışlar. Ben önceden var ya şöyle şeyleri vallahi giyerdim arkadaşlar. Giyerdim yani. Hakikaten giyerdim. O günler gitti, o günler gitti. Yaşlandım, yaşlandım. Hey gidi hey. Nereye gitti arkadaşlarım? Hı. Kadına bakın ne almış şöyle cicil bicil kız. <laughs> Bunları da giyerdim ben önceden ha. Giyerdim yani. Çıtıklı bıtıklı. Çıtıklı bıtıklı. Cıncırlı mıncırlı. Ama bak bunlar da güzel. Bende var bir tane. Ay bu derisi koktu. Hiç böyle doğru düz bir şey yok kız. Ama bunun şekli de güzelmiş. Değişik. Kot pantollara. Ama bu kolları hoşuma gitmiyor şunların.
on yedi euro bu. Şimdi H and M'e girecektik. Ama şuraya diyor arkadaşım, bakayım. Arkadaşlar bakın burada e, şey yapıyorsunuz. Bu hani kartlar var ya, kartları yapıyorsunuz. Buradan açtırıyorsunuz veyahut da alıyorsunuz evinizde açtırıyorsunuz. Ondan sonra o kartla e, aldığınız ürün, mesela bunu alıyorsunuz ya, bu diyelim ki mesela kaça? Şu. E, bakın yirmi iki euro. Bu önde, o zaman bu o kartla beraber daha çok düşüyor yani. Şuradan. Yani. Ama buranın malları da güzelmiş. Şöyle mesela olduğunda, böyle olduğunda ve onun üstünde de bu yazdığında eee, önde öderkene, yani kasada öderkene bu yine düşüyor yani. Bak burası değil. Burada eee, öyle bir şey yok yani indirimde. Bura değil. yirmi dört euro ya. Bu galiba on dokuz euroya düşüyor arkadaşlar. Şu. Heh. Annem de gidiyor böyle alışveriş yapıyor. Bunlara dikkat ediyor ama onun şey kartı yok. Ee, anneme de kart götürdüm. Bunu da kız, kız arkadaşımdan gördüm bu arada kart yaptırdığını. Arkadaşlar bakın bu kartı alıyorsunuz. Sizin için bir tane aldım göstermek için. Ondan sonra burada böyle bir tane kart var, tamam mı? Bunu ya burada hemen yerinde açtırabiliyorsunuz veyahut da eve gidiyorsunuz. Evde kendiniz telefondan açabiliyorsunuz. Uygulamaları da var burada. Ondan sonra alışveriş yaptığınızda şöyle yazdığında arkadaşlar, şöyle, şimdi orayı gösteremiyorum, başkaları var. Ve bunu aldığınızda buradan e, yirmi üç euroya bu önde bununla beraber bununla beraber daha çok düşüyor. Yani böyle arkadaşlar. Heh. Geldik bizim çarşıya arkadaşlar. Şimdi de H and M'e gidiyoruz. Yağmur yağıyor. İki şapkalı şey giydim, ceket giydim. Onu kapattım. Yağmurlu havalarda birazdan eve git, yemeğini yap. Bugün de ne yapacağım? <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Kadın döndü bana bakıyor, gülüyor. Yemin ediyorum şu kadın var ya, iki üç kere bana döndü ha. Gülüyor ama çok güzel güldü yani, kötü gülmedi. Yani. Ha şimdi girelim buraya bakalım. Kadın diyor ki galiba bu ne diyor lan? <laughs> Ay. Ay bu da güzelmiş. Yemin ederim bak benim var ya böyle şeylerim vardır yani. Ee, hoşuma giden şeyler. <laughs> Hakikaten güzel. Yok bu üstüne olmaz. Bu çok olur.
Ay Semra, bunu alacağım bir düğünde giyeceğim.
Çok kısa ama.
E, yok elbise olarak değil. Yelek olarak.
Çok çirkin ya.
Çirkin mi? <laughs> Kötüymüş, hoşuna gitmedi. Hmm. Yukarı çıkak mı? He tamam. Yok ben sensiz çıkmıyorum.
on euroya aldım Ela'nın şimdi üstündekinden.
Bunu mu on euroya aldın?
Burada yirmi euroya aldım. Burada yirmi euro.
Burada yirmi euro, on euroya. İyidir, iyidir. Şunlar da var ya, içi gözükmese bir tane alacağım yeleğimin içine giymek için. Ama içi gözüküyor. Tabii içine de bir şey giyebilirsin de. Şunlar da böyle bazen hoşuma gidiyor şunlar.
Yukarı bakar mısın?
Kadın bana bakıyor, gülüyor. Ay kadın ama çok tatlıydı ha gerçekten. Diyorum ya yemek yapacağım, ne yapsam. Karı da bana bakıp gülüyor. Ay. Alman kadınıydı. Hmm. Arkadaşlar şu ceket on üç euro. Hakikaten H and M'de bakın. Hı. Bu kaça? Şu da on iki euro. Yani H and M'e gelip bak. on üç euro bu da. Bakın on euro. Ben daha size daha ne göstereyim arkadaşlar? Gösteriyorum. <laughs> Yani bu kadar, yani sizi düşünenler var mı? Gösteriyorum, sizler gelin bakın diye, alın diye. Yani şunların e, parası nedir ki kız? Yani şuna bak. Hoşuma gitti çok daha ama çok ceketlerim var, almayacağım yani. Arkadaşlar şimdi çarşıdan geldim ama çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Ben şimdi e, H and M'de dolaşıyorum. H and M'de böyle sizler için e, çekim yapmaya çalıştım. Orada yani aslında hiç öyle bir şey olmuyor. Pek nadir oluyor ama bu gerçekten e, çok, buna çok üzüldüm ya. Çekimi yaparken çekmemiş. Ben halbuki o düğmeye bastığımı biliyorum. Yani biliyorum ki düğmeye bastım. Ve kameranın içine zaten bakıyorum. Nasıl o anda görmedim, çekmediğini falan filan anlamadım. Yani o kadar güzel şeyler çekmiştim. Ama e, boş boşuna öyle kamerayı dolaştırmışım arkadaşlar. E, gerçekten H and M'de çok güzel e, indirimli eşyalar var arkadaşlar. Gidin bakın, böyle şeyleri değerlendirin. Gerçekten ben önceden mesela böyle şeyleri bilmezdim, bakmazdım. Gerçekten bakmazdım ama ben Arkadaşım e, yani her zaman bakardı da ben böyle pek uları da olmazdım. Ama e, böyle hani tek tük e, artık böyle e, diyorum o gerçekten artık tek tük sen de bak yani. Çünkü çok faydası oluyor. Mesela o family e, kartını gösterdim ya. O arkadaşım almış falan. Onunla gidiyor mesela, diyelim ki bir kazak alıyor. Kazak diyelim ki atıyorum yirmi beş euroysa e, on dokuz euroya falan geliyor bir tane kazak. On, o kartla o günü istediğiniz kadar alabilirsiniz. Onların günleri oluyor. Mesela ne zaman oluyor? O, onların işte günleri oluyor arkadaşlar. Orada zaten gösteriyor hani önde kart, e, kartı bastırabilirsiniz diye. O kartı bastırınca o zaman daha çok indirime düşüyor ve size söylemiştim ki galiba annemin kartı e, yok diye. Annemin yoktu ama ben almıştım. Anneme götürmüştüm. Yani o da çünkü çok e, family'den e, şey yapıyor, einkaufen yapıyor, yani alışveriş yapıyor. Dedim o da değerlendirsin. Çünkü baktım arkadaşım Allah Allah iki üç tane eşya alıyor. Kadın fiyatını söylüyor. Diyorum Allah Allah bu kadar da inemez yani. Diyor gerçekten bayağı iniyor yani. O yüzden sizler de değerlendirin arkadaşlar. Neden değerlendirmeyelim ki? Neden hani e, e, bir kazadan o kadar iniyorsa ikinci kaza da alıyorsun yine iniyor. Gitsen üçüncü kaza al yani. Şimdi dedim e, şu almıştım ya. Bu böyle tarçınlı e, şey, hani çörek mi desem ne desem işte tartın, tarçınlı, tarçınlı oluyor bu. Bundan yapayım diyorum. Bunların pizzaları da oluyor aynı böyle e, paketin içinde. Bunu ilk defa aldım. Hiç bakmadım da nasıl olacak nasıl olmayacak. Öyle tahmince açacağım herhalde. Üstüne süreceğim, döndüreceğim. Ondan sonra fırına atacağım, pişireceğim. Şimdi bunu yapayım diyorum. Çünkü bunu hemen de yapmayınca kötüleşiyor arkadaşlar. O yüzden e, yapayım aradan çıksın ama e, gerçekten de çok güzel çekim olacaktı da. İşte bazen böyle de oluyor. O zaman da e, yaptığın çekim de boş boşuna gitmiş oluyor. Ama gene de en azından e, bir şeyler çekmiştim. O, o ceket mesela arkadaşlar yani on üç euroya gerçekten, hatta ben size onu tam olarak gösterdim ama onu tam çekmiş miyim çekmemiş miyim bilmiyorum. Ee, arkasından öne kadar ipi vardı. Böyle çekebiliyorsunuz, darlaştırabiliyorsunuz, uzat, uzattırabiliyorsunuz. Çok güzeldi. Benim hani e, çok çok aşırı çok ceketlerim var. O yüzden almadım. Sonradan da pişman oldum. Dedim alsa mıydım dedim. Ee, bilmiyorum öyle almadım yani. Çünkü çok aşırı var yani ceketlerim. Ee, keşke de alsaydım diye düşündüm. Çünkü giymiştim. Arkadaşım dedi çok güzel oldu dedi. Ben de beğenmiştim.
Neyse öyle kaldı, öyle bazen boşluğuma geliyor. Ee, o anda herhalde kamerayla uğraşırken mi oluyor, neyle uğraşırken ol, bilmiyorum, oluyor yani. Mesela geçen de Aldi'de bir kazak göstermiştim ya, kırmızı. Aldi miydi kız, Lidl miydi? Ana bak şaşırdım. Lidl miydi? Aldi miydi? Ya Aldi ya Lidl yani. O kazak da, kırmızı kazak da mesela çok hoşuma gitti. Ben oralardan mesela böyle kazak mazak almıyorum ama hakikaten e, çok hoşuma gitti. Keşke alsaydım diye düşünüyorum. Ee, nasıl yapıyorlar ya? Burayı böyle sürüyorlar herhalde. Böyle. Bence böyle. Sürüyorlar. Hiç bakmadım nasıl olacak diye, uğraşamam şimdi. Ee, böyle süreceğim. O kazak işte e, hoşuma gitmişti. Dedim e, keşke alsaydım. Hatta <laughs> çok sevdiğim arkadaş e, söylemiş yani ki o kazak sana e, yakışırdı diye. E, evet bana kırmızı gidiyor, gerçekten gidiyor. Yani malı da falan güzeldi. Ama almadım, öyle kaldı. Belki gider alırım, bilmiyorum yani, bakacağım artık. Ve yeni gelen arkadaşlara da çok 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 teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar. Sizlerin hepinizi çok seviyorum. Gerçekten dualarımın içindesiniz hepiniz de. Ee, bir tane arkadaş da yazmış zaten, ben kime abone olduysam on bini geçti diye. Ben de dedim inşallah ben de geçerim. Hani vardır ya böyle insanlar bir yere girer de yani ne derler kız, ayağım uğurlu gelir mi derler, ne gelirler. Sizlerin hepiniz uğurlusunuz arkadaşlar. Gerçekten hepiniz uğurlusunuz. Kurban oldum Allah'ım. E, istediğiniz ne varsa Allah sizlerin önüne getirsin. Arkadaşlar sizler belki zannediyorsunuz ki ben burada hani çok çok bir faydası oluyor abone olunca. Yok, o bana bir yani öyle faydası falan yok ama <clears throat> tabii ki YouTube'da oldum mu tabii ki de e, güzel oluyor yani arkadaşlar e, abone olunca hoşuma gidiyor. O zaman daha çok böyle video çekesim geliyor. Hatta bu videoda da çok heveslenmiştim. Ama e, gideceğim ya, yine sizler için giderim arkadaşlar. Çünkü e, ben biliyorum ki sizler izleyip gidip alıyorsunuz diye. Belki o ceketleri gidip alırsınız yani, H and M'de gösterdiğim ceketleri. Hakikaten e, <laughs> Allah razı olsun kız arkadaşımdan da, çünkü ben öyle şey olurum, e, böyle bakar kör olurum yani. Bazen gör, görmem yani, önümdekini bile bazen görmem yani. O da her indirimi görüyor. Şöyle e, sürdüm.
Bu işte elmalı tarçın oluyor arkadaşlar. Bunlar aslında e, ben bunların kendisini kendim de yapıyorum şey olarak. Hmm, kurabiyelerini yapıyorum böyle kendim elmasını elmayla beraber yapıyorum yani. Tarçın da koyuyorum. Böyle yani. Dedim bu da böyle olsun kız. Ne olmuş yani? Allah'ım Allah'ım seni çok seviyorum. Kurban olurum sana Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Allah'ım Allah'ım bizlere çok güzel hayat ver ya Rabbim, ya Rabbim. Böyledir arkadaş. Yar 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 yar. Bunu nasıl yapacağız? Böyle böyle döndüreceğiz. Böyle döndüreceğiz. Böyle döndüren bakalım nasıl olacakmış. Şöyle alacağız. Böyle mi yapacağız? Allah'ım Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle döndürelim bakalım. Döndürelim, döndürelim. Hmm. Böyle pek de düzgün döndüremedim de. Neyse. Çıktıktan sonra gösteririm nasıl olmuş. Ama hamur da ellemek güzel kız. Huzur veriyor. Heh. Dediğim gibi arkadaşlar bütün indirimleri değerlendirin. Gerçekten değerlendirin. Kız dedim ben arkadaşıma dedim kız dedim. Sen dedim ne kadar çok eşya aldın dedim bu kadar uyguna. E dedi kartı kullanıyorum dedi. Dedim kız dedim dur hele kadından dedim ben de kart alayım. Buradan dedim annem çok alışveriş ediyor. Ondan sonra annem de anneme de götürdüm öyle bir tane kart. Onu orada da açtırabiliyorsunuz arkadaşlar ya da eve getirip evde kendiniz açabiliyorsunuz. Tık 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 iniyor. Bunu aldın iniyor. Onu aldın iniyor yani. Bazen bir şey kesiyorum. Küçücük bıçak alıyorum. Bazen de bir şey kesiyorum. Kocaman bıçak alıyorum. Bunu böyle koyacağız herhalde. Böyle. Şöyle koyacağız. Evet. Hı.
Şekli çok da önemli değil. Tadı olsun da. Allah'ım Allah'ım seni çok seviyorum. Şöyle e, ben bunu kötü yaptım. Bakın mesela şu hamuru bu tarçının üzerine götürmeyelim. Daha güzel olur. Tabii ben bunu ilk defa aldım arkadaşlar. Pizzasını alıyorum da. Hani böyle hamurdan pizza oluyor. Şöyle açalım bence. Şöyle, şöyle açak mı? Allah'ım Allah'ım seni çok seviyorum. Böyledir dünya, yalan dünya. Sen bana ne yaptın dünya? Çok mu kalın kestik ki? Ay elimin ayarı hiç yok kız. Böyle var ya, bazıları çok kibar yapar. Böyle böyle düzgün düzgün yapar. Bende hiç öyle bir şey yok. Hah. Ama yaptığımın tadını tuzunu çok güzel yaparım. Bunun e, tadını tuzunu ben vermişim gibi yani. <laughs> Şöyle kestik mi? Ha. Böyle koyduk mu? Koyduk. Böyle bu tarçın şuralarını açalım. Neyse ya, olmadı ya. Oldu mu? Ha, oldu. Oldu oldu. Bunları da kaldırayım. Tepsi. Tepsiyi getireyim kız. Dur hele dur. Onu niye getirmedin? Ya da dur hele dur. Tepsinin gerek yok. Dur. Şunun üstüne koyuvereyim. Değil mi? Böyle alayım. Şöyle tepsiye ne gerek var? Al sana tepsi. Dur. Heh. Şöyle koyduk mu? Koyduk. Şöyle yaptık mı? Sen çık H and M için, orayı çekmek için çek. Ondan sonra da çekmemiş olsun. Vay anam vay. Vay anam vay. Hı. Şöyle. Elleme daha çok. Berbat edeceksin. Hah, böyle şeker oldu kız. Ay, bunu şimdi fırına koyayım. Aman arkadaşlar, arkadaşlar. Beş dakika daha geç gelseydim bunlar var ya yanıp tutuşacaktı. Kız bunları koydum fırına. Dedim ki videomun ay- ayarını yapayım. Ha şurayı da yapayım, ha burayı da yapayım. Ha şimdi kalkarım, ha şimdi kalkarım diye diye. Kız ödüm çıktı. Yanacaktı yan. Ay canım ya.
Bu da yanmış kız. Garibim. Yanmış. Neyse arkadaşlar, bunlar ama iyi. Şunlar iyi yani. Bu niye böyle yanmış? Şöyle yapalım da. Hı. Yani bakın arkadaşlar, böyle şeyler de olabiliyor. Ondan sonra gelip diyorlar ki abone istiyorsun. Ya ben tabii ki abone isteyeceğim ya. Şuna mesela emek vermişim. E, açmışım, buraya koymuşum. Ondan sonra pişirmişim. Videonun ayarını yaparken e, yanıp tutuşacaktı yani. Neyse arkadaşlar, yine kurtardım ya. Ee, ve kendimi de bu ara göstermedim galiba. Tek H and M'de galiba kısacık gösterdim. Bugün hiç videonun önüne de <laughs> geçesim yoktu yani. Neyse, inşallah başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum ve duamdasınız hepiniz arkadaşlar. Bunlar birazcık soğusun. Ondan sonra tadına bakarım. Görüşürüz.